Ve İrvin Yalom diyor ki, bir örnekle anlatıyor bunu. Bir başka bir psiko, e, psikiyatrın e, şeyinden, hatıralarından örnekle anlatıyor. Diyor ki e, bir adam var veya bir kadın var ve bir köpeği var. Beraber yürüyüşe çıkıyorlar. İşte adam alıyor yerden bir sopayı, fırlatıyor. Köpek gidip o sopayı yakalayıp ona geri getiriyor. Fırlatıyor, o gidip sopayı yakalayıp geri getiriyor. Ve diyor ki e, şey psikiyatrımız, insan da bunu istiyor. Biri bir sopayı fırlatsın ve koş onu bize getir desin. Yani bir amaç bekliyor insanlar. Bir anlam bekliyor. Yani bir amaç olacak ve tabii bu amaç da onu anlamlı kılacak ve bunun için yaşayıp gidecek. Biz diyor İrvin Yalom, diğer tüm canlıların, özellikle söylemem gerekiyor, özellikle memeli hayvanları burada söylememiz gerekiyor. Diğer tüm canlıların içten içe kabul ettiği, yaşadığı bir gerçekliği kabullenmek istemiyoruz. Tüm canlılar için yemek, hayatta kalmak, üremek ana mesele, ana amaç iken insan bunu küçümsüyor. Bunun ana mesele olamayacağını, bunun üstüne çıkılması gerektiğini düşünüyor. Ki diyor ki benim e, danışanlarımın bazıları şu ifadeyi kullanıyor. Bu gerçekten hani e, bir şeyi anlamak için ipucu dediğimiz ya da tam suçüstü dediğimiz nokta oluyor. E, hayatımın daha derin bir amacı olmalı. Belki yüzlerce, belki binlerce, belki on binlerce danışan böyle ifadeler kullanıyor. Hayatımın daha derin bir amacı olmalı. Yani e, zengin oldum, para kazandım, işte evlendim, güzel kadınlarla gezdim, güzel erkeklerle aşk yaşadım, çocuğum oldu, işte gezdim, dolaştım, zevk aldım, mutlu oldum. Ama hayat bu mu yani? Bu kadar mı? Bunun için miydi?